Dün gece uyuyamadım. Uyuyamadım. Sabahı bekledim gece boyu. Gözlerim özlese de taze uykuyu. Uyumadım. Bekledim. Seni bekledim. Bir gel demeni bekledim. Ümitsizce, hoyratça ve seni bekledim. Senden kaçarcasına. Sen, sen gelmedin. Kala kaldım yıkık duvar dibinde. Fare bekleyen aç kediler misali. Kıvranıp, kıvranıp durdum. Sana hasret, aşkına hasret. Karanlıktı, soğuktu her yer. Üşüdüm, üşüdüm, üşüdüm. Ruhunu, benliğini ve seni. Koklamak istercesine sıcak bu seni. Ben seni bekledim. Gelmedin, gelmedin. Göçmen kuşların hepsi döndü. Kıtaları yırta yırta leylekler. Aşkın ve sevdanın sembolü turnalar. Ve daha neler neler. Sen dönmedin be dönmedin. Gece çok uzadı. Karanlığa dikip gözlerimi, aradım duvarda gözlerini. Uyumadım, uyumadım gece boyu. Bekledim, bekledim. Bir bilsen neden, neden gelmedin? Hasretim, hasretim sana, özlemindeyim. Ararat'ın özgürlüğe susadığı kadar susadım, susadım sana. Güneşin doğduğu yerde hasretim, Ararat'ın zirvesinde bulutum. Hasretindeyim, hasretindeyim, hasretindeyim.